Merhaba arkadaşlar, Kulak Misafiri'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Seray, yanımda Aryan var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle yasa dışı göç konuşacağız. Ülkemizdeki e, göç, mülteci gibi sorunları konuşacağız.
Evet. Hoş geldin Saray öncelikle.
Şimdi, hoş buldum, merhaba.
İlk bölümümüz biraz heyecanlıyız. Ee, güzel bir bölüm olmasını diliyorum. Bundan sonra her hafta zaten düzenli olarak çekimlerimiz yapılacak. Normalde ikinci hafta çekimleri olması gerekiyor ama birkaç aksaklıktan dolayı bizim birinci bölümümüz. Kusura bakmayın o yüzden. Ee, evet, bugünkü konumuz yasa dışı göç ve sığınmacı, mülteci kavramları gibi şeyler. Ne düşünüyorsun bu konular hakkında?
E, yani aslında mültecilerin ya da sığınmacıların e, gelmesi yaşanan bazı sorunlardan dolayı, çatışma, savaş gibi şeylerden dolayı e, belki sebepleri tatmin edebilir ama yasa dışı göçü açıkçası çok e, tabii ki çoğu insan gibi ben de doğru bulmuyorum.
Evet, öncelikle e, yasa dışı göçün ne olduğunu ben biraz bahsetmek istiyorum.
E, sonuç
Yasa dışı göç e, başka ülkelerden diğer ülkelere e, ya- yani zaten adı üstünde belli bir şey de yasa dışı yas- e, herhangi bir devlet kurumlarına başvurmadan, herhangi bir resmi bir şeyler olmadan sınırı kaçak bir şekilde geçen insanların e, gerçekleştirdiği bir eylemdir. Yasa dışı göç denir buna da. Öyle yani, senin eklemek istediğin bir şey var mı konuyla ilgili?
Bir de e, verilen belirli bir süre var biliyorsunuz. E, altı ayla bir yıl içinde arasında değişebiliyor. E, bu süreye uymamak, bu sürenin dışına çıkmak da aslında yasa dışı göç e, göçü gerçekleştirmeye sebep oluyor aslında.
Hı hı.
Belirli bir süresi var çünkü bildiğim kadarıyla.
Evet. Ee, öyle yani genel olarak yani bahsedebileceğim yasa dışı e, göçün ne olduğu ile ilgili bunları anlatabilirim size. Sığınmacılar da bunları gerçekleştiren insanlar genelde bir şeylerden kaçarak e, gerçekleşiyor bu olay. Örneğin mesela diyelim ki bir ülkede savaş vardır diyelim. Yakın zamanlardan örnek ver- verecek olursam mesela Suriye'de gerçekleşen savaşlardan sonra Türkiye'ye gelen insanlar ülkeye sığınmak istediler. Neden? Çünkü hayati tehlikelerinin oldukları e, iddia ediliyordu. Ve aynı şekilde Afganistan'da Taliban başa geçtikten sonra maalesef e, gördük ki oradan bir- birçoğu insan, hatta e, Amerika'nın kalkan son uçağı vardı. E, canları pahasına o uçağa tutunup o ülkeden kaçmaya çalışmışlardı. E, maalesef çoğu da hayatını kaybetti. Böyle yani insanların kendi ülkelerinde can tehlikelerinin olmadığı başka ülkelere sığınmak zorunda kaldıkları insanlara mülteci deniyor. Şey mülteci deniyor diyorum. E, sığınmacı deniyor.
Aynı şekilde mülteci de deniyor zaten.
Ben işin ben işin bir tık daha resmi boyutuna değinmek istiyorum. Eee, mülteci başvurusu statüsü diye bir şey var aslında. Eee, bu onaylandığı zaman ülkelere, eee, herhangi bir ült- ülkeye aslında belirli bir süreyle girebiliyorsunuz. Mülteci, eee, kavramı zaten bu. Eee, ama bu statü formu onaylanmadan, eee, giren veya, işte, onaylanmadı diyelim sonucu, olumsuz çıktı. Eee, yine de o ülkede kalmaya devam edenlere aslında sığınmacı deniyor. Eee, bunun onaylanması gerekiyor sığınmacı olarak sayılmamanız için.
Hı hı.
Ama çoğu insan zaten, yani, sanmıyorum ben bunun çok şey olduğunu, uygulandığını.
Evet. Peki iltica hakkında ne düşünüyorsun?
Eee, bence bir yerde doğru bir şey, güzel bir şey.
Hı hı.
Çünkü, eee, sınırda, işte, can güvenlikleri için koruma altına alınmaları falan bunlar güzel bir şey. Eee, tabii burada önemli olan bence gelenlerin, koruma altına alınanların burada mülteci veya sığınmacı olarak yaşadıklarında, eee, nasıl davrandıkları, buraya uyum sağlayabildikleri bence önemli olan.
Hı hı.
Eee, çünkü yapılan korumalar, bir yerde sözleşmeler bunlar bir yere kadar olan şeyler. Sonuç olarak toplumda kimsenin çok fazla önemsediği şeyler değil bunlar. İletişim bunlara dayalı değil en azından davranışlarımız veya. Buna ayak uydurmak benim için daha önemli bir konu. Bu da tabii ki aksaklıklara sebep olabiliyor yani her insan bir değil.
Hı hı. E tabii.
Ve herkes istediği biçimde yaşayamıyor tabii.
E tabii maalesef günümüz dünyası öyle bir duruma geldi ki pek yani bunlar gerçekçi olamayacak kadar maalesef uzakta kalabiliyor.
Tabii ki.
Yani dünyada çok örneği var şu an bunun dediğim gibi. Basitinden mesela Suriyeliler savaş sonucunda Türkiye'ye çok geldi özellikle görüyoruz.
Hı hı.
Avrupa'ya da bir o kadar gitti veya ülkenin diğer yani dünyanın diğer ülkelerine. Aynı şekilde Afganlar son dönemlerde bu bahsettiğim olaylarla ilgili onlar da çok fazla göç verdi. Senin aklına geliyor mu başka ülkeler?
Hı hı.
Mülteci böyle sığınmacı olarak.
Yok, benim Yani, daha çok bilineni, göz önünde olanları söyledin aslında. Benim çok da şu an bariz aklıma gelenler yok ama örnek çözüm
Hı hı. Afrika'daki birkaç ülkeden de var bildiğim kadarıyla. Bir de yani mülteci ve sığınmacı sadece şey olarak değil. Ee, mesela bir savaş var diyelim. Bir savaştan kaçmak için sadece mülteci olmuyorlar.
Hı hı.
Örneğin mesela e, örnek verecek olursam bir ülkede yaşıyorsun Ee, ve o ülkenin siyasi şeylerine göre sen uyuşmuyorsun.
Hı hı.
Eğer ki senin bir siyasi propagandaların varsa aynı şekilde e, bazı ülkeler seni mülteci olarak kabul edebiliyor. Buna da örnek verecek olursam mesela Türkiye'de yaşayan Kürt kesim.
Ee, Almanya'ya çok göç verdik biz o şekilde. Ee, çok mülteci Almanya'ya akın etti ve aynı, Amerika'ya da aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, Meksika sınırında da inanılmaz bu arada bir e, göç, yani yasa dışı göç var Amerika'ya doğru, günde baya bir fazla var yani, sayıları çok arttı. Amerika'da buna alabildiğince şu an önlem almaya çalışıyor, hatta iç savaşa doğru sürükleniyorlar yani değişik bir şekilde. Dediğim gibi mesela diyelim ki sen eğer ki bir Kürt vatandaşsan ve bir propaganda yaptıysan, buna karşı devlete karşı herhangi bir şekilde geldiysen, eee, buna can güvenliğinin olmadığını göstererek mesela burada siyasi görüşünden kaynaklı veya işte o tarz şeylerden görüşünden kaynaklı bir o ülkede barınamayacaksan artık ülkeyi terk edip mülteci statüsüne giriyorsun.
Hı hı. Evet.
Bunlar da var mesela, dediğim gibi örneklere şu an çok fazla var yani, dediğim gibi şu Türkiye'deki Kürt mevzuları.
Hı hı.
Ondan sonra çok Almanya'ya akın edenler var. Aynı şekilde Amerika'ya çok şekil akın eden var. Meksika'ya kaçak yollarla gidip eee, kaçak bir şekilde sınırdan geçip Am- Amerika'ya gidenler var. Çok fazla var yani.
Bunu bence aslında, eee, yani, çözümler noktasında söyleyecektim ama, eee, yerel entegre dediğimiz bir şey var ya, aslında bence, eee, tabii ki sebepleri belli başlı konular değişebilir ama az önce baktığımız, bahsettiğimiz o adapte olmak, yaşayabilmek, işte, sebeplerinin sadece savaş olmaması mesela.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bunların ben toplum noktasında çok önüne geçilebildiğini düşünmüyorum. Çünkü evet, her insan birbirinden farklı ama, eee, bir yerde her toplumun aslında kendine özgü bir kültürel yapısı var.
Evet.
Sebebi iyi veya kötü, tatmin edici veya etmeyici hiç fark etmez. Eee, bir yere ayak uydurmak bence sanıldığı kadar kolay değil. Zaten sorunlar noktasında baktığımızda da, eee, bunun ucu psikolojik sorunlara kadar gelebiliyor.
Hı hı.
Tabii ki, eee, kişiden kişiye değişir. Herkesin, her kesimin iyisi, kötüsü var hep bahsettiğimiz konular aslında ama, eee, topluma entegre olma noktasında ben bunun çok kolay olduğunu düşünmüyorum iki taraf için de. Sadece gelenler açısından değil, karşılayan toplum açısından da aslında. Evet, belki psikolojik olarak gelenler daha çok zorlanabilir ama bir yerde ben çok aslında soyut konulardan dolayı biraz sorun olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Yani çok e, dediğim gibi örnekleri var. Örneğin mesela e, herhangi bir Orta Doğu'da yaşayan bir eşcinsel bir insan e, maalesef kendi eşcinselliğini yani rahat bir şekilde yaşayamıyor.
Hı hı.
Bu yüzden Hollanda gibi ülkelere e, mü- yasa dışı şekilde göç etmek zorunda kalabiliyor mesela örneğin.
Evet.
Çok fazla örnekleri var. Yani devletler gibi, ne gibi bir sorunlarla karşılaşıyor peki sence? Yani devletler de çünkü çünkü çok büyük sorunlarla karşılaşıyor. Örneğin eee, şu an Türkiye'deki şu yasa dışı göç ve sığınmacı problemlerinden sonra yani özellikle son birkaç yılda inanılmaz bir ekonomik problemler oluştu. Çok fazla kültür çatışması çıkmaya başladı.
Hı hı.
Örneğin mesela gelen şu e, Afgan kesimin biraz daha görüş farklılıkları diyeyim. E, çok rahatsız edici olmaya başladı mesela. O ülkedeki güvenlik problemleri bence biraz artmaya başladı. Hırsızlık olsun.
Hı hı.
Ya illa aralarında iyi insanlar da var. Kendi ha- işinde gücünde. Ama maalesef bir o kadar da kötüler var. He bak, bu her ülkeye özgü olan bir şey. Yani sadece bu şey değil. Onlar kötü geldi böyle değil. Her ülkede iyi var, kötü var. Ama mesela Türkiye'de yaşayan bir insan, Türkiye bir Türk vatandaşı eğer iyiyse iyidir, zaten bir problem yok. Eğer kötüyse, yani herhangi bir yasa dışı bir yola, bir şeye bulaşıyorsa bu insanın kamera kayıtlarından, el parmak izlerinden, bilmem neden bir şekilde bulabiliyorsun. Neden? Çünkü bu insanlar kayıt altına alınıyor.
Hı hı, evet.
Yani ülkeden, yurt dışından gelen herhangi bir insan, herhangi bir kaydı yok, bir, bir şeyi yok. Bir insan yaralayıp kayıplara kay- karışsa bitti yani. Sen o insanın kim olduğunu bulamazsın, nereden geldiğini bulamazsın. Ve bunlar çok sıkıntı mesela bence bir ülkenin şeyi için. Ekstra olarak zaten kültürler, kültürel açıdan da mesela e, Türkiye dediğimiz yer biraz yine daha açık giyinen, daha rahat giyinebilen bir ülkeyiz tabii ki de Afganistan'a göre. Onlar da mesela bunlar böyle büyümedikleri için, bunları görmedikleri için onlara çok anormal geliyor. İşte kadınları çekiyorlar bilmem ne. Ya hepsi öyle demiyorum ama yani görüyoruz, yani aralarında var maalesef.
Evet.
O da yani kültür şeyinden kaynaklı. Aynı şekilde Suriyeliler geldiğinde mesela e, çok daha ucuza çalıştıkları için e, çok büyük bir iş problemi oluştu ülkenin gençleri için. Şimdi belki linç yiyebilirim, niye onlar çalışmasın mı, ekmek yemesin mi?
Hı hı.
E, önce kendi ülkenin vatandaşlarını düşüneceksin. Sonra eğer ülkenin vatandaşlarını yetinebiliyorsan, yetebiliyorsan ekstra olarak dışarıdan bir göç alman gerekiyor diye düşünüyorum. Senin var mı aklına gelen herhangi böyle devletlerin karşılaştığı ekstra problemler falan?
Yani, aslında çok günümüzde çok sık sık karşılaştığımız konulardan bahsettin. Ekstra değinecek olduğum çok fazla bir şey yok ama, eee, yani, aslında kayıtlarının olmaması gibi şeyler benim çok dikkatimi çekti. Çünkü, ııı, maalesef ki bugün herhangi bir sorunla karşılaşsak, eee, mülteci, sığınmacı biri açısından, yani bir sorunumuz olsa, eee, bunun çözüme ulaşması, yani aslında o kadar çok sorun varken bahsettiğin sorunlar gibi çok üst üste, eee, her bireyle tek tek ilgilenmek, yani d- parmak izi bu ülkede yaşadığına dair bir kaydı olmadan onu bulabilmek belki, bunlara çözüm bulma noktasında işleri çok zorlaştırıyor.
Evet. Evet.
Eee, bu da ucu bence can güvenliğine kadar dayanabilecek kadar büyük bir şey. Tabii ki hiçbir sorunu küçümsemiyorum.
Hı hı.
Eee, kadınların giyimiyle alakalı olan şeyler, taciz, tecavüzler bunlar kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken şeyler.
Evet.
Eee ama hani bunların üstüne bir de cinsiyet fark etmeksizin can güvenliğine kadar dayanan bir sorun olduğunda maalesef ki yani çok çok tıkanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Çok tıkanıyoruz ve kısa vadede bir çözüm olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü şu an bile, şu dakikada bile kaç tane kadının aslında bir mülteci, bir sığınmacı tarafından tacize uğramadığı uğradığını bilemeyiz.
Evet.
Çok da önünün alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü, eee, herkesin karakteri, çoğu insanın karakteri bir yerden sonra oturuyor. Yani kimi ne kadar değiştirebiliriz? Farklı bir ülkeye gelmesi, evet, onu psikolojik açıdan, farklı açılardan ekonomik çok zorlayabilir tabii ki. Her iki tarafı da çok fazla zorlar.
Hı hı.
Ama, eee, bu tarz kötü, pis davranışları yapabilecek potansiyelde olan birinin ben geldiği bir ülkeye ayak uydurmak için karakterini değiştireceğini, bunun için uğraşacağını, daha iyi, daha düzgün bir insan olmaya çalışacağını çok düşünmüyorum açıkçası. Bu yüzden bunların kısa vadede veya uzun vadede çok değişebileceğine inanmıyorum.
Evet, yani artık işten geçti, yaklaşık bir milyona yakın mülteci var ülkede.
Evet.
Ee, yani en azından sığınmacılar kontrol altına alınabiliyor. Çünkü geldikleri gibi bir hafta içerisinde ee, işte veya birkaç bir süre kısa bir süre içerisinde başvuruyorlar.
Hı hı.
Durumlarını belli belirtiyorlar ve sığınmacı statüsüne giriyorlar. Sığınmacı statüsü ne demek? İşte gitmek istediğin üçüncü bir ülkeye veya işte kalmak istediğin herhangi bir o ülkeye sen bir başvuruda bulunuyorsun, durumunu beyan ediyorsun. Sana onlar bu durumları inceleyene kadar seni kayıt altına alıyorlar. Geçici kimlik veriyorlar sana. Öyle hayatını devam ettirebiliyorsun sen o ülkede. Ama maalesef gelip herhangi bir şekilde e, kayıt yaptırmadıkları zaman, ki bunların çok sayısı fazla, kayıt dışı, yasa dışı yollarla geldi, geldikleri zaman bunlar çok büyük problemler yaratabiliyor maalesef.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, durumlar çok karma karışık hallere girebiliyor maalesef. Ki bu mülteci kavramı veya işte sığınmacı kavramı yani son dönemlerde böyle oldu ya milletin gözünde bence. Bundan önce böyle değildi. Bundan bir ne bileyim örnek vereyim on yıl önce Afrika'dan gö- göç eden siyahi dostlarımız Yani kendi işlerinde güçlerindelerdi.
Hı hı.
Güler yüzlü.
Evet.
Yani işte kimi okumaya geliyor, kimi oradaki ailesine bakmaya, ne bileyim saat falan satıyor. Yani ben herhangi bir kötülüklerini görmedim yani, anladın mı?
Evet.
Gül her zaman ne zaman, evet, yani onlar hep güler yüzlü.
Ben de ilk geldikleri zamanları hatırlıyorum.
Yani harbiden ne diyeyim artık, yani sığınmacı var, sığınmacı var, yani mülteci var, mülteci var.
Hı hı.
Ya illa bak şeylerde de e, Suriye'den veya Afganistan'dan veya diğer ülkelerden gelen insanlarda iyi insanlar vardır. Ama mesela dediğim gibi o halkın gözünün ar- önünde artık bu kadar yani kötü şeyin yaşanması sığınmacılara ve mültecilere bakış açılarını değiştirdi.
Hı hı.
Önceden ne diyorduk? Aa işte siyahi bir arkadaşımız mesela, siyahi bir abi. Aa sokakta saat satıyor. Ne kadar iyi muhabbeti de vardı. Her zaman güler yüzlüler, efendiler. Ondan sonra dilimizi biliyorlar.
Evet.
Öğrenmeye çalışıyorlar. Yani kimleri kimleri görüyorum. Birkaç tane sığınmacıyla konuşma konuşmuşluğum var, mülteciyle. Adam dört yıldır burada bir kelime Türkçe konuşamıyor.
Hı hı.
Yani çok sinir bozucu. Yani sen gittiğin yere ayak uydurmak zorundasın.
Evet. Evet.
Maalesef bunlar çok büyük problemler aşılması gereken ki maalesef şu an yani günümüzün e, Türkiye'sini değerlendirecek olursak durumlar maalesef sandığımızdan biraz daha karışık.
Ama
Bunun önüne pek nasıl geçilecek artık bu saatten sonra, sayıları çok fazla, ne olacak ne bitecek.
Ya, bir yerden sonra aslında, eee, nefret ilişkisine de dönüyor. Yani sonuç olarak burada, eee birkaç farklı kesim yaşıyoruz artık Türkiye'de.
Hı hı.
Eee, bunu artık nasıl anlatsam? Ha, bir yerden sonra az önce bahsettiğimiz konu gibi aslında. Eee, çoğunun önünü alamamak, işte, yapılan bir şeyde bulunamaması falan filan gibi sorunlardan dolayı artık, eee, bir yerden sonra şu oluyor, eee, arada bir nefret ilişkisi oluyor, eee, ve bunun aslında ben çok önüne geçilebilecek bir durum olduğunu da düşünmüyorum aynı şekilde.
Hı hı.
Çünkü, eee, evet, siyahiler mesela ilk geldiği dönemi ben çü- küçüktüm, az çok hatırlıyorum ama o zaman bu sorunların bu kadar büyük olduğunu hatırlamıyorum yani.
Ya bu bir yandan sayılarıyla da alakalı.
Afgan Ha, evet, kesinlikle ama, eee, ne kadar çok insan olursa, işte, her insanın her insan iyidir, kötüdür, her toplumun iyisi kötüsü vardır ama bunun sayısı arttıkça, eee, içinde olan kötülerin de artmadığının istatistik bir değeri yok aslında elimizde.
Bu kadar fazla değillerdi de. Evet. Bu bir yandan ırkçılığa da yol açıyor artık bir yerden sonra çünkü yani maalesef.
Evet, o nefret ilişkisi aslında yani. Çünkü belirli bir toplumun, eee, düzenini aslında bozmaya yönelik yapılan şeyler bence çok korkunç. Eee, sanmıyorum ki ülkeye bu kadar mülteci, bu kadar sığınmacı aslında alınmasaydı, emm, çok basit bir örnek yani, eee, kadınların giydiği kıyafetlerin de bu kadar sorun olacağını düşünmüyorum mesela.
Hı hı. Evet.
Maalesef durumlar böyle.
Tam bir tecrübe.
Yani pek de diyebileceğimiz bir şey kalmıyor. Sadece bakacağız artık ön, ileride önümüzde neler yaşanacak. Umarım herkes için hayırlısı olur. Senin eklemek istediğin ekstra bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Umarım. Yok, hayır. Maalesef yok.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için şu ana kadar. Ee, Seray sana da çok teşekkür ederim bu podcast'imize katıldığın için.
Rica ederim, ne demek.
Ee, kulak misafirimizin ilk bölümünü çektik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki bölümüne kadar kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.